İlk projemizde L E D'lerden yazı oluşturduk. Burada dört tane L E D birbirine direnç yardımıyla bağlı. dört tane bağlamamızın sebe-, bağlamamızın sebebi direncin tanesinin dört watt olması. L E D ampulün tanesi bir buçuk watt olduğu için buna tam yaklaşık denk geliyor. Direnç hem lambamızın, L E D diyotumuzun daha uzun ömürlü olmasını ve daha geç patlamasını sağlıyor. Bir, normalde biz bu L E D devreyi on iki, e, iki yüz yirmi voltla çalıştırıyoruz ama on iki voltluk bir adaptör sayesinde, şöyle göstereyim, on iki voltluk bir adaptör sayesinde iki yüz volt azaltıp sadece on iki voltla çalıştırıyoruz. Böylece gereksiz ısı enerjisi ve gereksiz, e, enerji kaybından korunmuş oluyoruz. Bu, e, harfleri tek tek sıralara yerleştirdikten sonra artı ve eksi kutuplar, artı ve eksi kutuplardan diğer harfe bağlayarak bütün L E D devremizi tamamlıyoruz. Böylece en son olarak o tam yazımızın ortasından bir, e, kablonun gireceği yerden bir yer, yer açıp iki tane artı ve eksi kutubu birbirine bağlayıp elektrik devresi olarak çekiyoruz. Böylece hem ısınma yapmıyor. Normalde ısınma yapar ve daha çabuk patlaması söz konusu olur. Böylece hem uzun ömürlü oluyor hem de elektrik enerjisi sağlamış oluyoruz. İkinci projemiz U S B enerjisini kullanarak basit motorları çalıştırma, U S B, U S B ile çalışan vantilatör yapma veya U S B ile çalışan bir L E D çalıştırma. U S B'ye bildiğiniz gibi bir buçuk voltluk enerji var. Bütün gelen enerjiler her türlü bir buçuk wattla çalışan her şeyi çalıştırabilirsiniz. U S B kablomuzun kullanmayacağımız ucunu bir pense yardımıyla kestikten sonra sadece bizim işimize kırmızı ve siyah kablo yarıyor. Diğer kablolar ses ve görüntü için olduğu, görüntü olduğu için işimize yaramıyor. Örneğin basit bir motoru çalıştırabiliyoruz. Göstereyim. Bu vantilatör motorudur. Böyle çalıştığını görebilirsiniz. Ya da bunu daha kolaylaştırmak için böyle basit bir şeyle, basit bir sistemle daha kolay hale getirebilirsiniz. Bunu sabitleyebilirsiniz. Ya da bunun üstüne bunun üstüne herhangi bir şey koyduğunuz zaman çalıştığını görebilirsiniz. Ya da örnek döndüğünü görmeniz için bir şey sarayım.
Bunun yerine pervane koyup havalandırma yapabilirsiniz. Ya da bir basit bir fener yapabilirsiniz. Gece klavyeyi daha net görmeniz için. bir buçuk voltla çalışan her şeyi çalıştırabiliyorsunuz. Diğer projemiz elektrik iletkenliği ile ilgili. Çakmağımızın içinde bulunan manyetoyla e, e, manyeto bize enerji harcamadan elektrik üretmeyi sağlıyor. Çakmağımızın içinde bulunan manyeto bir trafo görevi görüyor ve çaktığımız anda çakmağımıza ateşliyor ve e, çakmaktan gelen gaz sayesinde e, çakmağın çakılmasını sağlıyor, çakmağın yanmasını sağlıyor. Biz bu, biz bu elektrik enerjisini başka yere geçirip kullanabiliyoruz. Mesela şaka oyuncaklarında kullanılan gibi basit bir krokodil yardımıyla başka yere geçirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi direkt elektriği iletip karşı tarafa elektrik çarpıyor. Bunu daha kalın kablo kullanarak direncini arttırabiliyoruz ya da daha ince ve sürekli çok sarmal bakır tel kullanarak direncimizi çok daha fazla arttırabiliyoruz. Bunu genelde şaka oyuncaklarında iletken tel yardımıyla ve bunun haricinde basit bir trafo kullanıyorlar. Trafoda etkisini iki üç kat daha arttırdığı için daha şiddetli çarpmasını sağlıyor. Örneğin şaka maket bıçağı yapıyorlar, şaka kalemi. Şaka kalemini siz de yapabilirsiniz. Mesela bunun ucundan bir kablo çekerek kalemin içine yerleştiriyorsunuz. Üst kısmından bir küçük bir bakır kablo yardımı ile iletken kalem olacak ama elektriği iletmesi gerekiyor. Üst kısmını değdiriyorsunuz. Şu üst kısım kalemin basma yerine denk gelmesi lazım. Bastığınız anda kaleme elektrik iletilecektir ve kalem boylu boyunca, yani metal olan kısımlara elektrik çarpacaktır. Teşekkür ederim.